Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni Bambu'nun H iki D ile ilgili tüm detaylar, fiyatlar, her şey belli oldu. Tabii ki de Türkiye'deki resmi fiyatı henüz belli olmadı. Şimdi gelelim detaylara. Öncelikle baskı boyutu üç yüz elli, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş olarak ayarlanmış. Burada hayal kırıklığı tabii ki de var. üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli olması bekleniyordu ama burada üç yüz elli, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş yapmışlar. Burada bizi üç paket bekliyor arkadaşlar H iki D'de. Bir tanesi normal boş şekilde. İkincisi A M S iki Pro versiyonu eklemişler. Burada dört filament artı bir filament seçeneğiyle çoklu baskı alabileceksiniz ve en büyük özelliklerden bir tanesi lazer modülünü eklemişler. Burada kesme, biçme, çizme her şeyi yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi diğer bir özellik ise bizi şaşırtan, bildiğiniz üzere çift extruder kullanacağı yönündeydi Bambu'nun ama burada bizi şaşırtıyor. Tek extruder kullanıyor ama içerisine iki tane nozul ekliyor. Burada çift nozulla birlikte aslında filament israfını bir tık önlemek ve baskı hızını arttırmaya hedefliyor bizlere karşı. Şimdi burada resmi fiyatları belli olmasa da Türkiye'de ortalama yüz bin ile yüz elli bin lira olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun eş değeri kıyaslayabileceğiniz Snapmaker'ın Artisan modelidir arkadaşlar. Üçü bir yerde bir yazıcı modeli de vardır. Aynı bu şekilde. Onun fiyatları da şu an Türkiye'de yüz yirmi beş bin yüz kırk bin T L arası satılmakta. Aslında fiyat olarak aşağı yukarı aynı ama burada kıyaslandığı zaman Bambu'nun sunmuş olduğu özelliklerle aslında Bambu'nun mantıklı olduğunu görebiliriz. Şimdi bunun içerisinde bizlerde bir sürü sensör mevcut arkadaşlar. Bununla birlikte dört tane de aktif kamerası olacakmış yazıcının. En önemlisi de lazerle ilgili söylüyorum. Yazıcıyla ilgili detaylara girmiyorum. Lazerde hava akımı mevcut. Bu biliyorsunuz kesme yaparken yanık olayını daha azaltmasını, daha iyi kesmesini olanak sağlıyor. Ve lazer kesimlerde bildiğiniz üzere tek platform üzerinde tek kalınlıkta kesim yapabilirken Bambu bizlere üç D yani çıkıntılı, girintili yani boyutu olan tüm nesneleri koyup kendi hizalamasını yaparak o şekilde de kesim yapabileceğini bizlere söylemekte arkadaşlar. Bununla birlikte bir sürü geliştirdiği yazılımla ilgili gelişmeler de varmış. Sensörleri vesaire bunlara girdik. İlerleyen zamanlarda ülkemizde de satışa başladığı zaman inceleme videosunu da çekeceğiz. Detaylar bu şekilde. Sizin fikirleriniz neyse yorumlara mutlaka yazın. Birlikte tartışalım. Görüşmek üzere.